Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni tanıyabilir miyiz?
İsmim Kübra Çavuşçulu. İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde Uluslararası Ticaret okuyorum. 19 yaşındayım, öğrenciyim.
Karaoke denedik mi daha önce?
Evet, daha önce yapmıştım.
Kaç kere?
İki kere <laughs> falan, iki üç kere.
Peki.
Arkadaş ortamında yapıyorum genelde. Öyle.
Anladım. Peki sesin güzel midir?
Yani biraz yabancı şarkılarda daha iyiyim. Irgalamaz beni, vazgeçmem hayatta. Herkes gidecek, yanında ben kalacağım. Gitsin kimin olursa olsun demişsin. Hay hay seni mi kıracağım? Tabii ki senin olacağım. Irgalamaz beni, vazgeçmem hayatta. Herkes gidecek, yanında ben kalacağım. Gitsin kimin olursa olsun demişsin. Pardon sana mı soracağım? Tabii ki senin olacağım.